Selamlar Queenlerim, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. İzleyenlerin çoğu kanalımıza abone olmuyor. Eğer hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir röportajdayken Lisa'ya sence üyelerden ilk hangisi evlenir diye soruyorlar. Lisa da gülerek hemen Jennie'yi işaret ediyor. O görüntülere bakalım.
Which member will be the first to get married?
Oh, this is so hard.
Aslında bu Lisa için zor bir seçim değildi. Ama diğer üyeler anlamasın diye bu çok zor bir seçim diyor. Ama hemen Jennie'yi gösteriyor. Bunu yapmasının sebebi Jennie'nin çocukları daha çok sevmesi ve sempatik olmasıyla alakalı olabilir. Bence de en önce evlenecek kişi Jennie. Çünkü bazı konularda çok olgun olsa da bazı konularda çok anlayışlı olabiliyor. Sizce hangi üye daha çabuk evlenir? Neyse, bugünkü videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hoşça kalın.